Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Bugün bu videoyla biraz sizi şaşırtmış olabilirim. Çünkü artık Haziran ayına çok az bir zaman kaldı ve daha çekmediğimiz burçlar var. Hızlandırmak adına birkaç videoyu bu şekilde yapacağım. Size bunu mazur görün. Daha sonra zaten eski videolarımıza geri dönüş yaparız. Bugün Balık burcunun Haziran ayını yorumlayacağız. Bakalım balık burçlarını Haziran'da neler bekliyor? Hazırsak başlayalım. Eskiden kafanızda netleştiremediğiniz, kararsız kaldığınız ne varsa bu ay hepsini netleştiriyorsunuz. Haziran ayı size çok iyi geliyor. Kendinizi daha huzurlu ve daha mutlu hissedeceksiniz. Sezgilerinizde sağlamlaşma, düşüncelerinizde netleşme görülecek. Ama hayaliniz var ve peşinden gitmek istiyorsanız aile içi fedakarlık yapılması gerekiyor. Son zamanlarda kalbini yok yere kırdığınız birisi ve sonrasında pişman olduğunuz bir konu var. Bu ay o kişiyle ufak bir tartışma sonucu barışacak ve bağınız daha sağlam olacak. Zaten sizin burcunuzun özelliği olarak sabırlı, dürüst ve sadık olduğunuz için yürütülen birçok arkadaşlıklarınız var. Belki bu kadar özverili olmasanız hiçbir hayatınızda olmayacak. Hep kendinizden ödün veriyorsunuz. Her şeyi siz anlamak, yapıcı olan taraf siz olmak zorunda değilsiniz. Ayrıca olmasını istediğiniz fakat bir türlü sonuca ulaşamayan ya da sizi tatmin etmeyen maddi bir konu var. Bunu genelde gayrimenkule yoruyorum çünkü daha çok böyle yatırım olarak düşündüğüm bir konu. Ama bununla alakalı müjdeli haberi bu ay alabilirsiniz. Bazı kaygılarınızı yok edecek gelişmeleriniz olacak. Geçtiğimiz aylarda bir kaza, yaralanma ya da başınıza bir bela gelmiş olabilir. Bununla alakalı mahkemelik durumunuz varsa bunun sonucu temiz gözüküyor. Stres yaptığınıza değmeyecek, boşa üzülüp kendinizi yıpratmayın. Aşk hayatınızda dalgalanmalar söz konusu. Bu durum bir süre daha ilerleyecek ama bu dalgalanmalar sizin ilişkinizin temelini oluşturacak, daha sağlam yapacak ya da hayırlı olup olmadığını görmeniz açısından büyük bir katkı sağlayacak. Partneri olmayan balık burçları hoşlandığı birisine açılmak istiyor fakat zaman kolluyor ya da çekiniyor olabilir. Bence beklememelisin. Yoksa bu durum uzar da uzar. Nişanlı ya da sözlü olan balık burçları ufak bir pürüz ile ortalığı velveleye verebilir. Haklı olduğu bir konuda haksız duruma düşebilir. O yüzden olayı iyice anlamalı, sonrasında yargılamalısın. Evli olan balık burçları partnerinin bazı davranışlarını eleştiriyor. Bazen aralarında anlaşmazlık yaşanıyor ama aralarındaki bağ kuvvetli olduğu için tartışmalar hep kısa süreli oluyor.
Bu ay çok sık tatil yapabilirsiniz. Keyifli vakit geçirebilirsiniz. Geçmiş zamanda yaşadığınız yorgunluğu bir nebze de olsa atabilirsiniz. Bu ay sonuna doğru elinize toplu para geçecek ve bunu iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Yatırımlarınızı yaparken de çok dikkatli olun. Kandırılmaya ve dolandırılmaya çok müsait bir aydasınız. Çocuğu olmayan balık burçları bu ay müjdeli haberler gelebilir. Ay sonuna doğru büyük bir ferahlık yaşayabilirsiniz. Bir şeyinizi kaybetmişsiniz. Bu eşya da olabilir, sağlık ile alakalı da olabilir. Bu ay onu bulacak ya da kaybettiğiniz sağlığınıza kavuşacaksınız. Dış görünüşünüze bu aylarda dikkat edebilirsiniz. Malum yaz geldi ve içiniz kıpır kıpır. O yüzden bir imaj değişikliğine gidebilirsiniz. Saçlarınız olur, kılık kıyafetiniz olur ama büyük bir farklılık olacak. Bu yüzden nazara gelme durumunuz söz konusu. Kendinize okuyun ya da okutturun. Aynı zamanda düşüncelerimiz de yenileme zamanı. Bakış açımız bu dönemlerde bir tık daha değişecek. Ufkumuz açılacak. Videonun başında da söylediğim gibi daha net olacağımız için bu durumdan dolayı çevremizde birkaç kayıplarımız olacak. Ama üzülmeyin. Günün sonunda iyi ki kaybetmişim diyeceksiniz. Sizi yıprattığının farkına varacaksınız. Miras ile alakalı durumu olan balık burçları ay sonunda hakkını alacak. İş hayatında güzel haberler kapıda. Yeni iş teklifleri olabilir ya da maaşınızda artış yaşayabilirsiniz. Sağlık konusunda göz, burun ve kulak ile alakalı bir sıkıntınız olabilir ya da ilerleyen süreçte ortaya çıkabilir. Eğer bu bahsettiğim üç yer ile alakalı ağrı ya da rahatsızlık belirtileriniz varsa hiç beklemeden doktorunuza görünmelisiniz. Aksi takdirde kötü sonuçlara neden olabilir. Sınava girecek balık burçları için hayallerinize az kaldı. Emeğinizin karşılığını alacaksınız. Çalışmaya devam. Benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoya like atmanız yeterli olacaktır. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.